Biz varız ekranlarından herkese merhabalar. İlk devrenin son haftasında e, önemli maçların oynandığı haftada Galatasaray deplasmanda Malatyaspor'u bir sıfır mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. Tabii Galatasaray'ın kazanması pek sürpriz olmadı bu maçta. Hamza Hamzaoğlu bildiğimiz üzere hayatında Galatasaray'a karşı hiç puan alamamış bir adam. Yani ben çok yüzde yüz emindim. Ya detay vermeyeyim ama yani yüzde yüz emin olduğumu garantileyecek hareketler de yaptım yani. Kesin emindim, biliyordum yani. Neyse ben e, sözü hemen hızlıca Melih'e vereyim. Melih üç beş bahsetsin. Sonra ben yine maçla alakalı bayağı konuşacağım zaten.
Sağ ol Ege. Dediğin gibi Galatasaray seksen sekizinci dakikada Babel'in bulduğu golle e, Malatya'yı deplasmanda bir sıfır yendi. Zaten hani Malatya, Malatya yıllardır yok giden arabalar, giden şeyler falan. Galatasaray'la Malatya'nın ilişkisini biliyoruz. Hamza Hamzaoğlu da eklenince zaten hani günler öncesinden, hatta T F F fikstürü ilk açıkladığında bu maçın Gal- yani bu tür ma- bu e, Galatasaray Malatya Malatya Galatasaray maçlarının galibinin Galatasaray olacağını herkes bilirdi. E, bu da onlardan biri oldu. Zaten hani e, maçın son dakikaları geldiğinde ben hiç heyecanlanmadım Galatasaray puan kaybedecek diye. Çünkü biliyordum ki illa oradan buradan bir şey olacak ve atacaklar. <clears throat> Ceza sahası dışından Babel bir şut çekti. Top e, sekerek e, kaleye girdi. Yani bilmiyorum, kalecinin önü, görüşü falan filan açık, her şey açık. Yani ben kalecinin çok kötü oluşundan, yani kaleci becerilerinin zayıf olduğu için ben bu golü yediğini düşünüyorum Malatya'nın. Yani pisi pisine bir gol yendi e, gibi geldi bana. Galatasaray'da hani bir sıfır bir sıfırdır e, zirve yolunda. Hani yenemeseler de Beşiktaş bugün Göztepe'yi de yendi. Galatasaray yenemeseydi Beşiktaş puanını kırk dört yaptı. Galatasaray otuz altıda kalacaktı. Hani bayağı kopmuş olacaktı. Yani bir de yarın da Fenerbahçe'nin maçı var. O da çok belirleyici bir faktör. O yüzden bir resmi olarak e, ilk yarının son haftası diye Galatasaray güzel bir galibiyet e, hediye edildi mi diyeyim, kendimi e, hak etti diyeyim bilemiyorum. Galibiyet aldı diyeyim.
Ben biraz sözü alayım. Ee, konuşmadan önce bunu zaten böyle arka, yani maçı izlerken de Melih değil de başka bir arkadaşımla bunu konuşmuştuk telefondan. Gerçekten ben Galatasaraylılara bir şey itiraf edeyim. Metin Oktay falan yalan yani. Bu Hamza Hamzaoğlu var ya, Metin Oktay'dan daha büyük Galatasaray efsanesidir. Bu kadar Galatasaray yatan bir adam olamaz. Kaç? on iki maç mı ne oynamış? Bir puan alamamış. Bu kadar yazık günah ya. Valla hiç mücadele etmiyor. Yani geliyor Beşiktaş'a, Fener'e falan taş çıkartıyor. Nasıl makine gibi oynuyorlar böyle. O Tetehler falan fizik koyuyorlar. Galatasaray falan o hiç lay lay lon böyle açılmışlar sahaya. Açılın beyler hadi top oynuyoruz. Yemin ederim valla Metin Oktay'dan büyük Galatasaray. O kadar hizmet etmemiştir Metin Oktay takıma yani.
Gerçekten Hamza Hamzaoğlu yazıklar olsun yani. Ben direkt yani nasıl diyeyim hani tövbe aşağı hani hiçbirimiz geleceği göremeyiz ama ben kesin biliyordum yani dedim ya Hamza Hamzaoğlu berabere bile kalamaz. Kesin yani kesin. Böyle konuşmak doğru değil ama kesin yani seksen sekiz hatta yani erken atmadı da geç attı. Onun dışında Feghouli'nin yalandan sakatlığı işte Adelem attı falan yani. Klasik biz bunları çok gördük yani yalan yapıyor. Oynamak istemedi o arada. Çıktı. Onun dışında Galatasaray bence hiç güzel oynamadı yani. Gördük Emre Akbaba falan bayağı çöp, iğrenç oynadı Galatasaray yani. Zaten Oğulcan yok, Falcao yok, hiçbir şey yok. Vallahi yazıklar olsun ya. Böyle iş olmaz yani. Yayıncı kuruluşun gerçekten böyle her takım yarışa tutmak için de böyle maçlarda yalan yanlış şey yapmaları benim hiç hoşuma gitmiyor. Hamza Hamzaoğlu zaten rezilsin yani. Bırak teknik direktörlüğü falan bırak ya. Ben zaten bu adamın bir de kariyerinde şampiyonluk var Galatasaray'la. O da şey yani bilirsiniz kadro kazandı orada. Sneijder Mnayder böyle gol atıyordu da. Hatta o sezonu hatırlarsınız son maçlar bir sıfır bir sıfır işte Gençler Birliği kalesi içeri alıyordu bilmem ne. Melo her maç tekme atıp hiç kırmızı yemedi. Melo'nun kırmızı yemeden kapattığı sezon var bu ülkede. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık günah gerçekten yani bu gerçekleri de söylemek gerekiyor. Yeri geldiğinde Galatasaray'ın iyilerini doğrularını söylüyoruz ama bu yanlışlarından da bahsedelim yani. Bir Galatasaray'da bana desin ki Hamza Hamzaoğlu bugüne kadar oynadığı herhangi bir maçta Galatasaray'a karşı direnç göstermiştir. Hiçbir maç göstermemiştir. Kupadaki maçta da gene yenildi. Gördünüz yani gördünüz. Yeneydi tamam diyecektim. Bak gene elendi yani sonuç olarak Galatasaray'a. Görevini başarıyla tamamladı. Yani ben bunu anlamıyorum. Bu Beşiktaşlı hocalar falan veya mesela işte eski Fenerliler örneğin Ümit Özdağ falan veya Beşiktaş'ta Rıza Çalımbay falan hani Beşiktaş'a karşı oynarken daha hırslı oynuyorlar. Daha kendilerini kanıtlama ihtiyacı hissediyorlar. Bunlar da tam aksine yatıyorlar. Fatih hocalarını yani Fatih hocası yat dese yere yatacaklar. Bu kadar yazık günah gerçekten. Ben çok doluyum bu konuda. Yıllardır bu tiyatroyu izlemekten sıkıldık. Hamza Hamzaoğlu gerçekten yani yazıklar olsun sana. Azıcık yani bir adam on bir kere on iki kere oynayıp da bir kere berabere bile kalamaz mı ya? Ya sen teknik direktörüne utan be. Bir de Fatih Terim'in altında yetişmişsin. Hani ondan bir şey öğreneydin de onu yeneydin. İnsan bir kere yener berabere kalır. Yanlışlıkla gol mol atarsın. Neyse ben fazla sinirliyim ben. Sözü sana, Melih sana bırakıyorum. Tut, durdurmazsam ben daha devam edeceğim giydirmeye yani.
Ben sözünü kesecektim. Seni desteklemek amaçlı aslında araya bir şey serpiştirecektim de çok güzel konuştun. Kesmek istemedim. Yani tebrik ediyorum. Alkışlamak da istiyorum aslında. Bu konuşman süperdi. Benim aklımdan geçenleri, gönlümden geçenleri hafifçe söyledin. Gerek kalmadı bana. Ya şöyle ben şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsun hafta içi olan antrenmanda yani Galatasaray maçına hazırlanılacak antrenmanda futbolcular Yeni Malatya'da antrenmana çıkmadılar. Bir protesto vardı yönetime karşı.
Ve bu protestoyu ayarlayan e, antrenmana çıkmayalım e, diyenlerin elebaşı Adem Büyük ve e, Semih Kaya'ydı. Yani iki has Galatasaraylı e, antrenmana çıkmama kararı aldılar takım adına. Ya, yani yani büyük Galatasaraylılar diyelim, helal olsun. Yani bence çoğu ultra aslan taraftarından veya herhangi kombin alan bir taraftardan çok daha büyük ve e, yararlı bir taraftar. E,
Tabii canım, dev hizmet ya.
veya <laughs> dediğim gibi dev hizmet. Yani bilmiyorum. E, güzel oldu. Bedavadan üç puan aldılar. Yani zorlanmış gibi gözükseler de zemin zemin çok kötü. Yani zemin de inanılmaz zorlamıştır illa ki futbolcuları. Ama hani Galatasaray'ın alacağı bence kesin. Yani çok rahattım ben açıkçası. Galatasaraylılar da bence rahat izlemiştir. <clears throat> Ama yani hem senin dediğin gibi yani istatistikler, gerçekler çok e, böyle hoş değil ya. Hani en hafif tabiriyle hoş gözükmüyor. Hani hafta içi yok hemen bir kriz antrenmanı çıkmamalar. İşte bunun elebaşları Semih Kaya şampiyonluk yaşamış, kaç sezon Galatasaray'da oynamış. En büyük Galatasaraylılardan biri futbol sahası içlerinde Adem Büyük. Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye tekmeler, kırmızı kartlar, çirkeflikler yapan adam. Takım adına antrenmanı çıkmıyoruz kararı almışlar. Galatasaray maçına yarım yamalak çıkıldı. Allah bilir nasıl hazırlanıldı. E, Hamza Hamzaoğlu'nun da zaten kastırmadığını çok net belli e, gördük yani maç içinde. Yani evinde oynuyorsun. Yani bir oyun planın var ama ne kadar doğru bir oyun planı ortaya koydun? Galatasaray'ı yenmek için miydi? Yoksa yenildiğini bariz, ba, hani bariz bir şekilde göstermemek için mi bir oyun, oyun planıydı? Çok e, ben karar verdim ama insanlar çok e, yani Galatasaraylılar özellikle bence Hamza Hamzaoğlu'nun planının e, doğru gittiğinin bir göstergesi şu an. Yani yenildiğini anlat, yani karşı tarafa, izleyicilere anlamamaları e, tadında bir oyun planı ve taktikle sahaya çıkmış. Çok açıktı yani. Onun dışında bu kadar. Yani yirminci hafta yirminci maçı e, Hamza Hamzaoğlu, Hamza Hamzaoğlu'yla e, Galatasaray karşılaştı. Malatya ile demeyeyim. Karşılaştıklarında da e, sen söyle, Galatasaray kaç puana? otuz dokuz puana yükseldi. Lider Beşiktaş'ın şu an e, beş puan arkasında. Bakalım e, Fenerbahçe Fenerbahçe'nin maçı var. Yarın Fenerbahçe şu an otuz dokuz puanda. üç puan alırlar, alırlarsa yani kırk iki puana çıkıyorlar. Galatasaray'ın bir üstüne zirve yarışı dediğim gibi yine kızışacak. Sezon sonuna kadar da böyle gider diye umut ediyorum. Ama da aynı şekilde yirmi tane maç daha var. Çok daha sık periyotlarla. Özellikle Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası maçları da var. Kaldı ki bu lig arasında, hani bir haftalık e, lig arasında, devre arasında e, bir Süper Kupa final maçı da oynanacak Başakşehir ve Trabzon'un geçen seneden.
Bakalım. Lig son hızla devam ediyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ben hemen bir şeyler ekleyeyim. Oradan da videoyu kapatalım fazla uzatmadan. Ee, senin söylediğin cümleye gerçekten inanılmaz doğru oldu. Yani çok katılıyorum, takdir ediyorum. Altına da imza atıyorum. Hamza Hamzaoğlu yani kazanmaya değil de kaybet, kaybedeceğin üstünü örtmeye çıkmış. Tam yani cümleyi kuramadım ama sen onu söylemek istedin. Ya gerçekten rezillik ya, böyle oyun mu olur ya? Ben ger- inanılmaz sinirlendim yani maçı izlerken. Hani şunu da söyleyelim bu arada. Bu e, forvetleri neydi bunların? Galatasaray'dan giden.
Umut Bulut
Yok yok o değil. Bu sene. Az önce adını söyledin ya.
şeyden Adem, ha, Adem, Adem Büyük Adem.
Semih Kaya dedim bir de. Ha Adem Büyük. Bu arada Adem Büyük'ün de transferinde hatırlarsanız sözde Adem Büyük cebinden çıkarıp üç milyon lira vermiş Galatasaray'la kontratını feshetmek için.
Forvet.
Yani yersen, buna da inanırsanız Galatasaray'da bunu yaparak sözde limiti açtı kendine üç milyon lira falan ama gerçekten yani yersen çocuk musun? beş yaşında adam buna inanmaz yani. beş yaşında çocuk buna inanmaz. Gerçekten kimi kandırıyorsunuz siz yani? Böyle saçma sapan oyunlarla. Ayrıca hani bakın bu kanalda Melih ve Furkan hani ikisi de Galatasaray taraftar değil. Ama ben her zaman yeri geldiğinde Galatasaray'ı övdüm. Hak ettiği değeri de vermeye çalıştım. Fatih Terim'e de aynı şekilde, oyunculara da aynı şekilde. Yani açın videolarımı izleyin ama bugün yapılan da hani izledik, bir tiyatroydu yani. Gerçekten çok rezildi. Ne neyse söylemek lazım yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten Hamza Hamzaoğlu'na buradan yazıklar olsun. Azıcık futbol öğren. Git azıcık futbol menajer oyna da bari üç beş taktik öğren. Bu kadar rezil. Beraberliğe bile oynamadı ya. Resmen gitti kaybetti. Rezillik ya. Neyse tamam kapatalım, ben çok sinirlendim. <laughs> Ben hemen sakinleştirici çayımı içiyorum.
Hemen Yasemin çayı. Yani Galatasaray, Galatasaray ve Malatya e, bağını zaten yıllardır herkes biliyor.
Oh.
Hani yapılan alışverişler, e, arkada, arka odalarda geçen telefon konuşmaları, birebir konuşmalar, diyaloglar vesaire. E, iki kulübü de herkes tanıdığı için e, senin sinirlerini bozmana hiç gerek yok Ege'cim. Senin sinirlerin bu ikisinden de daha değerli olduğunu düşünüyorum. Sinirlerini daha başka yerlere, daha değerli yerlere harcamanı e, öneririm. Hayat, hayat içinde bu böyledir. <clears throat> Öyle yani sana tavsiye vererek video
Haftaya Trabzon maçı var, ona saklıyorum.
şey sana böyle bir tavsiye vererek kapatabiliriz videoyu.
O zaman Heh. Tamamdır. Teşekkür ederim bu tavsiyen için. O zaman ha.
Ha bir de Furkan Furkan'ın da olmayışı. Furkan neden yok? Bunu aslında video başına söylememiz gerekirdi de e, Furkan kardeşim yoğun bir final haftasına girdi. Bu final haftasında olan, sınavları olan bütün üniversite öğrencilerine başarılar dileriz.
<laughs> Vallahi bizim bir aşk hikayesi ya. Benim de finallerim var. Bak yarın sabah sınavım var. Ben oturuyorum kanalımız için video izliyorum ve video çekiyorum. Buradan Furkan kardeşimize ve tüm izleyicilerimize selamlar olsun. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı. Benim söylediklerime eğer bir cevabınız varsa lütfen bunları da yazın yorumlara. Merak ediyorum yani. Aşağıya. O zaman sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.